Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün sabahtan bir aile kahvaltımız vardı. O yüzden ancak bu saati bulduk ve bakalım pazar günü neler bizi bekliyor ve neler üzerine gidilmiş. Önümüzdeki haftaki kritik virajda nelerle karşı karşıya kalacağız. Biliyorsunuz cuma günü dolarda son müdahale geldi Merkez Bankası'ndan. Üçüncü defa bir müdahaleden bahsediyoruz. 500 milyon dolarlık bir müdahale. Şu anda yaklaşık 2 milyar dolara yakın bir müdahale gerçek anlamda gerçekleşti. Ama bizim gibi dolar basmayan ve daha doğrusu rezervleri de sınırlı olan ülkeler için aslında çok büyük bir müdahale. Peki ne kadar etkilendi derseniz genel olarak şöyle söyleyeyim, bir 20 kuruşluk düşüş, ondan sonra tekrar kendini topladı. 13,87'lik bir dolar kuruyla haftayı bitirdik. Önümüzdeki hafta neler olacak bakalım, göreceğiz. Şimdi Bitcoin ile ilgili alımla ilgili hemen başlayalım. Biliyorsunuz altcoin'lerde bir sıkışma söz konusu. Bitcoin 51.200'den kafasına bir darbe yedi ve oradan aşağıya doğru indi. Bunu düzeltebilmesi için yeni bir hikayeye ihtiyacı var. Ama ne altcoin'lerde mega boğa ne de Bitcoin'de tekrar bir orayı deneme işi bitti sayılamaz. Ama dünya genelinde bir hacklenmeyle başladık. Eski Bitmax olan adı Ascendex borsasında 78 milyon dolarlık bir vurgun gerçekleşti. Burada da açıklamalar var. Bu gibi şeyler güvenli tazeleme konusunda zorlaştırıyor işleri ama hiçbir şey yok. Bana göre de şöyle söyleyeyim. Ayı sezonu, boğa sezonu falan diye ayırmayalım. Artık daha sakin giden, biraz daha önünü gören bir kripto dünyasıyla karşı karşıyayız. Kongrede de yaşlı teyzelerin, amcaların bile bir şekilde açıklamaya istemeleri, önemli borsaları getirmeleri çok önemli. Ama şöyle söyleyeyim, 2024 halvingine kadar mutlaka ve mutlaka ne yapacak? Bir uyumaya geçecek. 53.200 dolarda bir boşluk. Aşağıdan bir tane takipçim söyledi. Çok doğru. 53.200 doları doldurmak için çabalıyor. 50.000'in üzerinde 51.200'den kafasına yediği için 53.000 doları doldurmaya tekrar bir deneyecek. Eğer ikinci, üçüncü denemesinde de kafasına yerse o zaman biz 40.000 doların altına doğru 41-42 bin dolara, 40.000 doların altı birazcık daha böyle artık uykuya geçeceğini gösteriyor. Ben pek fazla onu beklemiyorum. Ama dediğim gibi bu balinaların bizi nereye yönlendirmek istediklerine bağlı. Alt altcoin'ler ve DeFi'lerde mega mega boğa sezonunun artık yavaş yavaş sinyallerini görmeye başladık. Ethereum BTC oranı çok iyi durumda. Ethereum'da hash rate'ler arttı, Bitcoin'de arttı. Yani madenciler bir şeyin geleceğinin farkında. Hani böyle diyor ya bazı astrologlar, geliyor gelmekte olan falan diye. Öyle bir şey var ve onun sinyalleri de veriliyor ama temel analizdeki şeyleri bekliyor, hareketlikleri bekliyor. Şöyle söyleyeyim, bakın.
Romantik bir ilişki yatırımlarınızla kurmamalısınız. Duygusal bir ilişki diyeyim. Bir riskiniz bir de reward'unuz olacak. Yani 10 bin liralık bir yatırıma girdiyseniz 2 bin liralık yatırımda kayıp olduğunda pozisyonunu stoplamayı, 2 bin liralık bir ek bir şey kazandığınızda pozisyonundaki o karı almayı adet haline getirmelisiniz. Biz büyük işlemler açıyoruz veya açanlar için her şey var. Şöyle söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle romantik davranmıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, Matic mesela aşağıda Matic geçti. Matic arttı. Ah biraz daha artar değil. Kendine bir yer belirliyor. Bitcoin arttı, kafasına yedi. Demek ki senin bu işlemi kapatman lazım. Ethereum istediğini verme. Demek ki Ethereum'dan başka yerlere geçmen lazım. Lütfen romantik ilişkiler yaratmayın onlarla. Onlar yatırım araçları. Balinalar. Bunların hiçbirisi acımıyor. Lütfen siz de elinizdeki paranızdan olmayın. Çünkü piyasada kalabilmeniz için rekt olmamanız lazım. Yani paranızdan olursanız nasıl oynayacaksınız bu işlemle? Oynayamayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. 2024 yarılamasından sonra harika bir boğa sezonu bizi bekliyor. Arada ayı mayı değil, artık bu kalemun olma zamanı. Duruma göre hal alıp vaziyet alıp ona göre hareket etme zamanı. Ve şu anda biraz market gri, yeni bir hikayeye ihtiyacı var. Yeni bir hikayede önümüzdeki haftaki kritik viraj haftası. Neler var? 14-15'inde FED toplantısı var. Birinci Merkez Bankası. İkinci Türkiye var, İngiltere var, Japonya var, İsviçre var ve devamında da önümüzdeki hafta merkez bankaların haftası. İngiltere var. Omikron, şöyle söyleyeyim, Omikron'la ilgili şöyle bir durum var. Acaba domuz gribi ilk çıktığında hatırlıyorsunuz. Domuz gribi ilk çıktığında demişlerdi ki bu işi biraz daha normalleştirecek, ilaçlara, durumlara hazır hale getirebilecek bir geçiş virüsü olacak. Domuz gribi böyle evrildi ve şu anda bugün domuz gribi olduğunuzda size bir ilacı veriyorlar ve devam ettiriyorlar. Piyasada şu konuşuyor. Acaba omikron koronavirüsün biraz daha artık grip haline getiren varyant haline mi gelecek? Ben pek fazla o anlamdayım. Bana göre 2022 Temmuz'dan önce böyle bir varyant ve böyle bir ilaç gelmeyecek. Bu da faizleri etkileyecek ama omikron varyantı bana göre, bana sorarsanız 2022'nin sonuna kadar bizim başımızda olacak olan problem. Sürekli değişen Avrupa'da tedarik zincirlerinde, işte gıda enflasyonunda etkili olan şeyler var. Ve Amerika'nın enflasyonu 6,8 ile 39 yılın zirvesine gelmesiyle 14-15 Aralık'ta bana göre Powell net mesajlar verecek. Bu biraz Bitcoin'i sıkıştıracak ama uzun vadede demeyeyim yani şöyle bir 3-4 ay içerisinde kendine gelecek ama tekrar bir denemeye de gidecek. Bu FED toplantısında şunu da altını çizmek istiyorum. Temelle tekniği birbirine uyduruyorlar arkadaşlar. Eğer ki Bitcoin market maker, market yapıcılar Düşürmeye karar verirlerse bir anda medyada siz şunu görmeye başlayacaksınız. İşte çok kötü durum. Bitcoin çakılıyor, Bitcoin bitiyor. 40 bin doların altında bu arada bir kapanma olmadığı sürece de şöyle söyleyeyim, hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Kapatsa bile ineceği en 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 düşük yerin 20 ile 25 bin dolar arasında olduğunu söyleyebilirim. Ne olacak? İki kere bana göre siz bir yatırımcı olarak yeni bir yatırımcıysanız al sat al satla ufak bir meblağla yapın trade'inizi, bir kilometre işi kazanın ama büyük işlem açacaksanız iki dip düşüşte her ay iki kere sert düşüş oluyor. Orada iki işlem açsanız daha fazla kazanırsınız. Ama ben heyecanı seviyorum diyorsanız o zaman benim referansım üzerinden Bitlo'dan veya Bybit'ten, ki Bybit'te kampanya devam ediyor. Çok fazla üye olmaya başladık. Havuzumuz artıyor. Çok güzel ve size şöyle söyleyeyim, tekrar söylüyorum. Benim profilimdeki linkten Bybit'e benim üzerimden üye olanlar önümüzdeki 72 saat boyunca, hadi bir hafta olsun, en fazla al satı yapanlara kişi başı 2,5 milyon SHIB verilecek. Diyelim ki spotta işlem yapacaksınız. Spotta işlem yapıp bu ilk 500 kişi için geçerli. Hala oldukça fazla yer var. Lütfen bunları kaçırmayın. Sonrasında bana diyorsunuz ki Beste Hanım kampanya yapmıyorsunuz. Lütfen bunu kullanın. Bu kampanyayı güzel dolduralım. Sadece üye olmanız yetmiyor. Ufak da olsa hiçbir meblağ limiti yok. Yani 10 dolarlık da 20 dolarlık da ne kadar fazla yaparsınız o kadar kar ama sizler için. Ama dediğim gibi girip bir tane bile trade yapsanız sizin hesabınıza 100 bin SHIB ve eğer futures'da yani kaldıraçlı işlem yaparsanız da 20 Doge anında ve anında tanımlanacak. O yüzden dediğim gibi bir limit yok ama bir para koyun, bir şey deposit edin sistemin içerisine ve daha sonrasında al, biraz ufak ufak da olsa yapın ama bir tane bile işlem açsanız sizin hesabınıza eğer spotta yapıyorsanız 100 bin SHIB, eğer derivatif dediğimiz futures ve farklı kaldıraçlı yapıyorsanız da 20 Doge anında tanımlanacak. O yüzden yani böyle şey gibi düşünmeyin. İlla bu kadar yapmalıyım değil. Bir para sokun, oynayın. Biraz Bybit'in genel şeyine de aşina olun. Ondan sonrası zaten önünüzü görürsünüz. SHIB ve Doge'la ilgili shitcoin olduklarını hepimiz biliyoruz değil mi? Bunu faydalanın. Ufak bir işlem açın, size bir SHIB tanımlasınlar. Daha sonrasında o SHIB'i satarsınız, başka bir şeyler alır satarsınız. Başka bir şeyler yaparsınız. Yani şöyle bir şey var. Size verilen havucu pek reddetmeyin. Çünkü nedir? Alma verme dengesi bu işler. Ve ben sizin hem alışın hem madem ki bu piyasada daha varız. Bu arada da şöyle söyleyeyim size. Elon Musk eğer ki bakın temel analizde, teknik analizde bir artış dalgası görünce ilk SHIB ve Doge'u zıplatacaklar. Niye siz size verilen böyle bir fırsatı tepesiniz ki? Hiçbir şey olmasa alırsınız, satarsınız, başka bir şey alırsınız. 2024 halvingine kadar uyutursunuz. Çok problem değil. Ama 2024 halvingine daha yüksek meblağlar konuşulacağı için arkadaşlar, şimdiden kilometre işini bitirmek için de Bybit gibi global bir borsada daha fazla token oldu, daha fazla coin'in tanımlandığı bir borsada da işlem yapmak faydalı. Ama ilk defa giriyorsanız lütfen girin.
Az az al sat al sat yaparak biraz daha işte kaldıraçlı nasıl yapılır ya da nereden alınır nereden satılır, tahtası ne durumda görmek için ufak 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 her gün trade yaparak kilometrenizi doldurabilirsiniz. Bu araba gibi 2017 yılında batanlar 2021 yılının milyonerleri oldular. 2021 yılında zorlananlar 2024'ün milyarderleri olacaklar diyebilirim. O yüzden buna bakın. Bu arada eğitimlerle ilgili de info@besteuyanik.com'a mesaj atıp bilgilendirmenizi alabilirsiniz. Buket hemen size gerekli dokümanları, materyalleri yolluyor ve hemen de bu arada kesinlikle ve kesinlikle eğitimler hazır olmadan sizden bir kuruş bile alınmayacak. Ve ben ne zamanki hazırlamış olacağım o zaman diyeceğim ki alabiliriz, ancak o zaman dediğim gibi. Bu arada da şey var, Ekşi Sözlük'te falan böyle yorumlar yapılıyor işte o kızdan mı alacağım diye. Dediğim gibi bunlar gayet sizin isteğinizle olabilecek şeyler ama ben bu sorumluluğu üstüme alıyorum ve emin olun dünyanın her yerinden kaynaklarla güzel bir eğitim hazırlanıyor. Benim görevim bu. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O sizin isteğiniz. Hiç önemli değil. YouTube'da katıl butonu iptal edilmiştir. Bütün paralarınız size iade edilecektir. O yüzden lütfen YouTube üzerinden bir video beklemeyin. Katıl butonu iptaldir arkadaşlar. Artık üye olamazsınız. Üye olsanız bile bütün ödemeleriniz size geri verilecektir. İptal edildiği andan itibaren dediğim gibi lütfen artık katıl butonu diye bir şey yok. Ben orada özel içerik üretemeyeceğimi fark ettim ve sizlere de bir şey de söylemek istemiyorum. O yüzden de ben artık çünkü şöyle söyleyeyim, orası güncelliğini kaybetsin istemiyorum. YouTube'da ben daha güncel içerikler açmak istiyorum. Katıl butonu iptal edilmiştir. Herkesin parası iade edilecektir. Bu kadar bitmiştir. Katıl butonu ile ilgili de bütün tartışmalar burada biter diyorum ve devam ediyorum. Önümüzdeki hafta Jerome Powell'dan önemli açıklamalar bekliyoruz. 14'ü 15'i önemli. Bana göre Şahap Kavcıoğlu Şubat ayına kadar olan toplantılarda indirimlerini devam ettirecek. İnsanlar aslında ne zaman gerçekten bir problem olduğunu anlayacak biliyor musunuz? 1 Şubat'ta. Çünkü 1 Şubat itibariyle revizeler gelecek. Fiyatlar revize edecek, onlar edilecek ve biz 1 Şubat itibariyle hissedeceğiz. Boğa sezonunun 2022 yılında da devam edeceğine dair çok fazla neden var. Bununla ilgili ayrı bir videoda yapacağım ama 2022 yılında ayı sezonu değil bu kalemun sezonundayız. Duruma göre hal alacağız ve iyi bir yatırımcı boğa sezonunda ninem bile para koysa kazanırken o zaman ne oluyor? Pasta yayılıyor. Ama ayı sezonunda herkes nereye gideceğini şaşırıyor. İyi bir yatırımcı ayı sezonunda iyi adımlar atandır ve burada da sizin için early seed investment, yani gelecek vadeden projeleri aramak bir, iyi borsalara girmek iki, size saklamasını iyi yaratacak bir sistemde olmak önemli. O yüzden ben adını sanını bilmediğiniz borsalardansa güvendiğiniz birinin size önerdiği borsa daha önemli. Bitlo ve Bybit dışında ben çok fazla bir şey öneremem çünkü bilmiyorum. Ha ama diyorum, emin olurum, tanıtırım ya da ne bileyim bir projesini bana sunar, açıklar, beni ikna eder. O zaman ben size söylerim. Ama dediğim gibi Süreç, ben hiçbir zaman güvenmediğim, bilmediğim, öyle eften püften tamam alalım ya boş ver biz de ekmeğimize bakalım birisi asla olmadım. Bundan sonra da olmayacağım. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Şöyle söylüyorsunuz hani sen çok kendin bilsen niye burada yorum yaparsın diye. Dediğim gibi ben televizyoncu olduğum için ben de tik olmuş. Ben bildiğimi size aktarmak için yaşıyorum. Benim işim bu. Ben bunda mutlu oluyorum. O yüzden de önümüzdeki haftanın kritik olduğunun, 40 bin doların altına inmediğimiz sürece bir ayı sezonu, hatta 30 bin doların altına inmediğimiz sürece bir ayı sezonu olmadığını düşünüyorum. DeFi'ler ve altcoin'lerde Ethereum'un fişteklemesiyle başlayacağız ama Ethereum BTC oranı şu anda inanılmaz kritik seviyede. Bekliyor böyle çakılmış gibi. Dominansa bakmak lazım. Coin Market Cap'e bakmak lazım. DeFi'ler kendini iyi toplayamadı ama toplamış olan Solana, AVAX gibi artışları olanlar %25 düzeltmesine, %30 düzeltmesine izin verin. Düştüğünde alım fırsatıdır. Her zaman düştüğünde alım fırsatıdır diyorum. Önemli bir gelişme gelirse de bunu da konuşacağız. Yarından itibaren zaten daha da hareketli bir süreç bizi bekliyor. FED toplantısı, İngiltere, Türkiye, Japonya, herkesin merkez bankaları burada. Çok kritik bir hafta. Önümüzdeki hafta merkez bankalarının haftası. Verecekleri açıklamalar önemli. Bana göre bir 15-20 milyar dolar daha tahvil alımları kısıtlama olabilir. Çünkü 3. BioNTech'in korumasıyla beraber Omikron'la karşı Amerika biraz daha koruma altında ama Türkiye değil ve aynı zamanda artık Omikron Türkiye'de daha bulaşıcı, daha dikkat etmeliyiz. Maskelerinizi takın, 3. doz aşılarınızı olun. Şimdi bundan sonrasında bir aşı haritasına da bakacağım. Ona göre de bir değerlendirme yapmak isterim. 5'i İzmir'de, 1'i İstanbul'da, lütfen dikkat edin. Çünkü bu saatten sonra, ha bu arada asgari ücret konusu da var. Asgari ücrete baktığınız zaman 4000 lira olduğunda insanlar zaten o kadar çok böyle hani brütü var, sigortası var, o su var, bu su var falan. Bunlar gerçekten zor süreçler ve bunları bir şekilde ayarlamak zor. Artık şirketler üretim anlamında ihracat üzerine gidiliyor ama ihracat anlamında %70'inin ithalat, %30'unun ihracat olduğu varsayılırsa ihracatta da karlı değiliz. Bu şekilde gidilirse 1 doların 20 lira olduğu süreçleri de çok uzakta değil. Şubat ayına doğru gerçekleşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Fiyatlamalar anlamında kazıklanmamakta fayda var. Çünkü insanlar artık biliyorsunuz Apple bile 17 lira üzerinden artık satışlarını yapıyor. Herkes kendini garantiye almaya çalışacak. Ben Lehman Brothers gibi bir gayrimenkul patlamasını Türkiye'de de bekliyorum. Çok büyük bir balon var. Her yerde 1 artı 1'ler 17 bin, 18 bin liralar falan telaffuz ediyor. İnsanlar böyle paralar kazanıyorlar mı da siz bunları şey yapıyorsunuz? Ama şöyle bir durum var. Merkez Bankası'nın hareketleri, yabancılar, satışlar, doğuya dönüş, Katar'dan, Dubai'den gelecek olan paralar, bunlara güveniliyor ama çok ciddi sıkıntılı günler bizi bekliyor. O yüzden dikkat edelim. Kriz demiyorum, sıkıntılı günler. Çünkü bir şekilde Türkiye zaten böyle şeylere alışkın. 94, 2001 bilmem ne. Ama Bu dönemde teknolojinin bu kadar hızlı geliştiği bir dönemde teknolojiden tutmalıyız. Hep yüksek teknoloji, yüksek teknoloji diyoruz ya. Yüksek teknoloji roket, füze falan değil, savunma sanayi değil. Evet, çok iyi bir pazar, harika bir pazar ama başka yerlere de gitmeliyiz. Kripto anlamında Amerika ile Avrupa kucağını açtığında biz de açmak zorunda kalacağız. Ve yeni bir banka süreci de geliyor. Şimdi bankalar da bu işin içerisine girmeye başlayacak. O yüzden bilgilenmek, haberdar olmak, bu süreçte önde yer almak için eğitimler önemli, okumanız önemli, faydalanmanız önemli ve dediğim gibi en önemlisi araştırmanız önemli. Kim size yatırım tavsiyesi verirse versin, onu al bunu al. Bakın siz evinize çalışan bile alırken siz iş bilmezseniz o çalışan sizi kandırıyor. Teknolojide mi kandırmayacaklar? Cüzdanlarda mı kandırmayacaklar? Vergilendirmede mi kandırmayacaklar? Siz kendi hakkınızı kendiniz arayacaksınız. O nedenle burası çok önemli. Burası çok önemli gibi oldu ama gerçekten çok önemli. Kendi hakkınızı kendiniz savunacaksınız. Kendi araştırmanızı kendiniz yapacaksınız. Kimseye gözü kapalı güvenmeyeceksiniz. Sepet yapacaksınız, farklı şeylere bakacaksınız. Önümüzdeki hafta altının ve doların birbiriyle de iyi savaştığı bir süreç olacak. Eğer vagonda altın ve gümüş ve emtialar, bu arada gıda emtiaları artıyor. Bana göre kakao, şeker ve kahve. 3 emtiayı konuşacağız önümüzdeki sene. Bir de buğdayı da biraz ekle. Üçünü konuşacağız. Gıda fiyatları artacak. Türkiye'de enflasyon %23'ün üzerinde kapatacak Aralık ayını. Kasım ayında Amerika'nın enflasyonu zirve yaptı diyorlar ama ben şişik bir enflasyonun Aralık ayında da gelmesini bekliyorum. %7, %8'lere kadar çıkabilir. Hatta bu iş omikron sıkışma gerçekleşirse ve tüketici talebi de artarsa, Amerika'yı inandırırlarsa iyi olduğunu %10'a çıkar. Bir anda faizleri 0-0,25 aralığından çıkartıverirler 0,75'e. Bunlar gözünün yaşına bakmaz çünkü adamın elindeki dolar bu. Siz 1 dolarla Adıyaman'dan Niğde'ye para mı yolluyorsunuz? Amerika üzerinden gidiyor. Adam niye parasını size bıraksın? Bugün 100 dolar bile bozdurmaya kalktığınızda size kimlik soruyor. Neden? Çünkü sonuçta o sizin paranız değil. Ama bu iş eğer biraz daha sıkışıklığa doğru giderse yaşanabilecekler farklı. O yüzden dikkatli olmak lazım. Panik yok. Sakince kararları vermek lazım diyorum. Bakın çok heyecan yapınca böyle elbise dağılıyor. Diyorum, görüşmek üzere. Bybit linkimi bütün profilimden bulabilirsiniz. Instagram'da da yazıyor, Twitter'da da yazıyor, Telegram'da da yazıyor. Sabitlenmiş mesaj olarak yukarıda. Verdikleri kampanya devam ediyor. 500 kişi, ilk 500 kişi üye olan, benim referansımla üye olmanız önemli. Üye olan ve ufacık bir trade yapan bile anında hesaplarına SHIB ve Doge tanımlanıyor.
Önümüzdeki bir hafta içerisinde en fazla al satı yapan 5 kişiye de 2,5 milyon SHIB hesaplanacak. Bir dahaki Bitcoin'de bir artış olacağı zaman önce shitcoin'leri yürüteceklerini unutmayın. Temelle tekniği birbirlerine bağdaştırdıklarını unutmayın. Eğitimlerle ilgili de her an Elon Musk çıkıp bir şey diyebilir. O zaman Doge'la SHIB birbirleriyle bir artacak. Fenerbahçe Floki ile anlaşma yapmış. Değişik, değişik, değişik. Yani bu meme coin'ler, shitcoin'ler olduğundan daha da fazla benimseniyor. 4 sene sonra, 5 sene sonra kalmayacak olabilir ama madem bugün çok fazla ilgi var, o zaman lehimize kullanalım dedim ve böyle bir kampanya yaratmalarını istedim. Bu tamamen benim talebimdir. Şöyle söyleyeyim, hiçbir şey Kur'an'da yazılı değil kripto ile ilgili. Siz bu kalemun dönemindesiniz. Duruma göre vaziyet almak zorundasınız. Körü körüne fikirlerinize yapışmak zorunda değil. Bu şöyle bir şey var yani ben SHIB ve Doge'un shitcoin olduğuna hala aynı fikirdeyim. Ama madem ki bunlar üzerinden yürüyor, niye o zaman siz bu fırsatı kaçırırsınız ki? Alırsınız, ondan sonra satarsınız, başka bir şey alırsınız. Satarsınız, Ripple'ı satarsınız, Ethereum alırsınız. Çünkü 2,5 milyon SHIB gerçekten fazla. Yani satarsınız başka bir şey. Sonuçta bunda faydalanmakta yarar var. Koyun 100 dolar ya da ne bileyim 50 dolar koyun. Al sat yapın, al sat yapın. Trade'inizi yükseltin. Ondan sonrasında kazanın. Bu kadar basit. Yani şöyle söyleyeyim. 20 liralık kitap almaktan gocunuyoruz. 100 liraya fal bakıyoruz. Bedava bir şey olduğunda üstüne atlıyoruz. Burada gerçekten bir fırsat varken neden üstüne atlamayalım, değil mi? Görüşmek üzere. Eğitimlerle ilgili info@besteuyanik.com'a mesaj atıp bilgilendirebilirsiniz. Size Buket bütün detayları atıyor. Orada emin bir şekilde listeye adımı yazın dediğinizde siz de eğitimler hazır olduğunda hemen size ulaşması sağlanacak diyorum. Görüşmek üzere. İyi pazarlar. Önemli bir şey olsa biz buradayız. Önümüzdeki haftadan itibaren zaten gittikçe önemli bir hal alacak diyorum. Görüşmek üzere.